Uzun bir konvoy eşliğinde Alanya'ya gelen Çiller yol boyunca kendisini selamlayan halkın ilgisi karşısında oldukça memnundu. Ancak aynı coşkunun tören alanında izdihama dönüşmesine bunaltıcı sıcakta eklenince kalabalıkta izleyenler kendilerini güç bela kurtarabildiler. Çiller temel atma törenlerinden birini daha gerçekleştirmek için geldiği Alanya'da il vaatlerine bir yenisini daha ekledi.
Bu bacınız il yapacağım dedi mi? Peki sonra yetki kararnamesini meclisten geçirdi mi? Geçirdim, geçirdim. Tam meclisten çıkacakken ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kimin kazasına ve gazabına uğradık? Hep beraber kimin? Üzülerek söylüyorum, şikayet etmeyi sevmem ama Sayın Mesut Yılmaz'ın.
Dünyamı başıma yıktın, hanevimi harap ettin. Genç ömrümü sen tükettin, güzel bu nasıl sevdaymış. Atan dedim atılmıyor, satan dedim satılmıyor. Gece gündüz yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atan dedim atılmıyor, satan dedim satılmıyor. Gece gündüz yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış.
Mevsimlerde günler doldu, gel artık. Gönüllerde güller soldu, dön artık. Seni aldılar, değiştirdiler, seni Götürdüler, seni çaldılar benden, artık yeter. Ama ve lakin cümbür cemaatin diline düştün sen. Ama ve lakin cümbür cemaatin pek hoşuna gittin sen. Ama ve lakin cümbür cemaatin diline düştün sen. Ama ve lakin cümbür cemaatin pek hoşuna gittin sen.
Lenslere hayır diyoruz. İri boncuk gibi gözlerimiz olsun istiyorsanız işte böyle gözlükler takmaya <laughs> başlıyorsunuz. Bu e, mavi lenslerim kaç para benim?
iki yüz altmış beş bin lira. Lenslerden çok çok ucuz.
Evet, lenslerden hem ucuz hem yani daha iri, daha gösterişli. Herkes görebiliyor ne kadar mavi gözleriniz oldu. <laughs> üç yüz altmış beş bin liraya mavi gözleriniz olabilir. Yakıştı mı bana? <laughs> Sarışın ve mavi gözlü oldum. Eller yukarı. Eller yukarı, bütün oyuncaklar buraya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çabuk.
Tamam tamam, vurmayın vurmayın.
<laughs> Evet. Biraz daha, biraz daha, biraz. Hızlı, hızlı, hızlı. Evet. <laughs> Tamamdır. Teşekkürler.
I am sorry, very sorry. I couldn't understand. Can you say it again?
Alman, Fransız, İngiliz, lo nedir ortak diliniz? Excuse me'den anlamam lo ben bilmem ne dediniz. Alman, Fransız, İngiliz, lo nedir ortak diliniz? Excuse me'den anlamam lo ben bilmem ne dediniz. I am sorry ne sorry, güzelim siyen oli, dü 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 dü, herkes malı götürü, dü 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 dü, millet malı götürü. I am the sorry ne sorry, güzelim siyen oli, dü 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 dü, herkes malı götürü, dü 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 dü, millet malı götürü.
Yugo İsveç Amerikalı, başında fotür şapka, altında bir pantolonlu, arkada Levis marka. Yugo İsveç Amerikalı, başında fotür şapka, altında bir pantolonlu, arkada Levis marka.
Damat İrfan Uçman'la gelin Selda Nurlu, şahitleri Turizm Bakanı İrfan Gürpınar, nikahı kıyan Nevşehir Belediye Başkanı Yalçın Demir ve yakınlarıyla balona bindiler. Önce bir güzel Kapadokya turu yapıldı. Artık sıra nikah törenine gelmişti.
Selda Nurlu, İrfan Uçman'la evlenmeyi kabul ediyor musun? Ben de Nevşehir Belediye Başkanı olarak kendilerine hayırlı olsun diyorum. Nikahlarını akdediyorum.
Havada kıyılan bu nikahtan sonra genç çift düğün törenlerini coşkuyla tamamladılar. Cumhurbaşkanı Demirel'le görüşmek için Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Washington Enstitüsü heyeti adeta bir turist kafilesini andırıyordu. Demirel'in gelmesi geciktikçe heyet üyeleri oyalanacak bir şeyler aramaya başladı. Derken birinin cebinden bir tomar Türk lirası çıktı. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Türk lirasındaki sıfırlardan gözlerini alamayan Amerikalılar başladılar parayla adeta dalga geçmeye. Kimi işte sonunda milyoner oldum diyordu, kimi kendi parasıyla iki dolar eden bir yüz bin liralığı inceliyordu. Sonunda Demirel geldi, oyun bitti. Cumhurbaşkanı Türkiye'deki piyasa ekonomisini Amerikalılara anlatmaya başladı.
And the market-oriented economy,
Ama Amerikalıların aklında Demirel'in sözlerinden çok Türk lirasındaki sıfırlar kalmıştı.
we know that we have to.
Sayın Baykal yaşından fazla mantıklı, çok erken yaşta profesyonel belli bir politik camiye içine giriş yapmış, evciment, aynı zamanda da lider ve yönetici vasfına sahip bir insan. Dolayısıyla yüzde doksan pozitif özellik taşıyor.
Evet, peki ne tarafları kötü Sayın Baykal?
Kötü olan yönü aşırı gururlu oluşu, bazen kendisi de e, barışık olmayış yönleri var. Artı sosyal faaliyetleri sevmesine nazaran bazen içe dönük. Sayın Karayalçın e, duygusu olduğu kadar da e, duygularını çok güzel kamufle edebilen, içe dönük ama gerektiği zaman da zeka yapısıyla e, dil konumunda müstesna bir diyalog kuran bir insan. Bu da onun çok çok ileriki yıllarda girişimci olabileceğini, şu anki beklemede kaldığı pozisyonlarda biraz zaman aşımında başarıya gireceğini gösteriyor. Yani insan olarak iyi ama politik olarak biraz zor bir insan. Biraz ketum yani. Ben e, on yedi yıllık deneyimlerime dayanarak Sayın Baykal diyorum.
Sen gittin ya gözlerimden yaşlar bir an dinmedi. Sen gittin ya ellerimden resmin bir an düşmedi. Sen gittin ya o gün bugün inan yüzüm gülmedi. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Özledim teninin kokusunu özledim. Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin.